Evet, artık çekiyorum. Artık videoyu çekiyorum. İşte şey dedi. Evim tablo falan. Oğlum bu tablo ne böyle? Employees. Anomali, anomali vandal. Aa, P U B G'deki mumi kostüm. Tamam, şurada bir şey var. Aa, kalem şey falan. Hı, bakıyorum. Bunlar bazen yer değiştirecek. He. Kapalı. Aa, şurada bir şey var. Ee, bunları buradan raporlayacağız. Ha. Çaktım manzarayı. Oh shit! Bu buradaydı az önce. Object movement. Ee, toilet. İyi izleyin. Ben bu oyunu alıştırma yaptım. Bak buraya git hadi kardeşim ya. Heh. Ne oldu lan? What the fuck is that? Bir ara şuraya bebek C J geliyor lan. Oynamam ben bu oyunu. Bu ne ya? Bir şey değişmemiş. Şurada birim var ya. Oğlum bunun üstünde bardak vardı. Object disappear. Yani obje kaybolması. Bak düzelecek, şuraya bardak gelecek. İyi izleyin. Bakın. Hmm. Tablo yere mi düşmüş? O şey mi? Bismillah. Bak üstümüze mi atlayacak? O ne oğlum? Oh shit. Bir tık korkuttu. Bir tık korkuttu. Tövbe estağfurullah. Sabah sabah ne oynuyorum ya? Oh shit. What the fuck is that? Ne yaşıyorum ben ya? Ben bir daha bu oyunu çekmek istiyorum. Ha, saat.
Oh fuck. Oh fuck. O ne oğlum? Balkoni. Light anomali oğlum bu. O ne oğlum? <laughs> Güzel olmuş lan aslında. What the fuck is that? Yeter artık. Bir de bunun editini yaparken de korkacağım ya. Değişen bir şey yok. Oğlum. Yok oğlum şey. <gasps>
Selamun aleyküm.
Adam var orada. Dört anomali gelince ölüyoruz. Nasıl ya? Ya bu ne oğlum o zaman? Fuck. De yaşıyor o adam. Allah'ım çıldıracağım. Bayağı gerildim ben valla. <clears throat> Alt F dört çekeceğim. Bir daha da bu oyuna girmem. Vallahi iade ederim bu oyunu bak. Çek. Dayı ne yapıyorsun? What the fuck is that?